İstanbul'un en güzel sarnıçlarından bir tanesi olan Şerefiye Sarnıcı'ndayız. Burası 5. yüzyılda İmparator II. Theodosius tarafından inşa ettirilmiş. Bu yüzden Theodosius Sarnıcı olarak da bilinir. Sarnıcın bulunduğu sokak eskiden Eşrefiye Sokak olarak adlandırıldığından dolayı buraya Şerefiye ismi verilmiş. 2010 yılında sarnıcın üstündeki Eminönü Belediye Binası İBB tarafından yıktırılarak sarnıç ortaya çıkarılmış ve bu şekilde müze haline getirilmiş. Sarnıçta her 20 dakikada bir ışık gösterileri düzenleniyor. Onun dışında baktığımız zaman sarnıçta korint başlıklardan oluşan 32 adet sütun bulunmakta ve her biri tuğla tonozlarla kaplanmış gördüğünüz gibi.